Ben çağırmam.
Bugün sizlerle beraber ambar şey atıyoruz. Ambar atıyoruz.
Vurdum ben yine direkt.
Bana.
Ay. Ben aldım bir tane.
Ah, mermi bitti.
Duvar arkasından vurdu lan.
Ay iş.
M yirmi dört vardı, almıştım ki adamlar tek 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 almış.
Adamların biraz aldık.
Adam full M yirmi dört oynuyor ya.
Aha. Oğlum adam çok iyi oynuyor.
doksan yedi mi? Hop.
Gel.
yüz yirmi vurmuşum adama.
Oğlum adam sekiz kullan, sekiz kullanıyor ya. Nasıl ya?
Çekişmeli bir maç, iyi iyi.
Neyse vurdum.
Hı?
Ya yürü git ya.
Ne? Oha oğlum.
Yine aldım güzel.
Lan kay.
Ya bak arkadan mı?
Öl. Lan oğlum git ya. Em
Bak vurdum ölmedi ha. Ya.
Oğlum bana illa keleş aldırtacaksın.
Yürüyün gidin ya.
Ya yürü git abi. Ya şu B L G baba hile ha.
Hiç deme ya. Adam direkt göğsüme vuruyor, S gidiyor. Baksana.
Oğlum adam bana şu an mermi yolladım P doksandan. Hepsi de neydi bak. Çektim var ya.
Çıkın lan oradan.
Çektim M yirmi dördü. Kardeşim flash öyle. Altı toz. Gerçi doğru beklemiştim.
Niye sonra gittim? Tek şansım bu.
Adamın her vurduğu mu mesele gider ya?
Hiç deme. Bir de E S'de vurdu gözükmüyor.
Lan yürü git, böyle bir şey mi var? Yok abi. En güzel maç şimdi. Ben de kesin. Bir de bu maç abi.
Geriye çekilin. Rush atmayın. Rush atmayın.
Arkalı mı direkt? Lan yok.
Evet arkadaşlar, şimdilik bir el daha girelim mi?
Gel.
Bence yok.
Tamam, evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz.